Abiler, İsveç oturağı yapımı yapacağız. Emniyet kemerimiz yok. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Ya perlonla ya da yardımcı iplerle emniyet kemeri yapacağız. beş metrelik bir ip aldık. dört beş metrelik bir ip. Tam ortadan ikiye katladık. O ortadan ikiye olan kısmı belimden getiriyorum ve camadan düğümünü atıyorum. Biliyorsunuz herkes camadan düğümünü biliyor değil mi? Şimdi üstten çıkan hangisi ise onu gene üste çıkararak düğümümü attım. Burada birinci işimim bu. İkincisi bakın buradan iki tarafı da göndereceğim. Arkadan alacağım. Birinciyi aldım. İkinciyi aldım. Burada yapacağımız işlem arkada önemli. Göz oluşması gerekiyor çünkü. Bakın iplerin böyle yan dışarıya değil de ipim içeriye, yani uç kısımları içte olacak şekilde yukarıya getirdim ipimin olduğu yere. Önce bir tanesini yapayım. Bakın arkadaşlar, üstten aşağı doğru geçiriyorum. Ama ipim ne olacak? Kısa olan kısmı içte olacak. Burası bizim için önemli. Ve geçirdim. Bakın güzel bir şekilde çıkardım onu. Ve göz oluştu arkadaşlar. Bakın böyle bu tarafa doğru çektiğimde şurada bir göz oluştu. Bu gözü oluşturmanız lazım. Eğer bu göz oluşmazsa düğümümüz yanlış olmuş olur. Yani şöyle yaparsak düşünün arkadaşlar, tersini yapıyorum ki anlayasınız. Yanlış olanı bu. Yani bunu böyle yaptığımızda bu tarafa doğru çektiğimizde göz oluşmayacak. İp beni daha çok sıkacak demektir. Buysa beni sıkmaması için gözü oluşturarak e, ipin kendi birbirini sıkarak e, düğümü oluşturmuş oldum. Yani ip beni sıkmayacak. Burası beni sıkmayacak. Ama bunu yaparsak bu şekilde olursa ip beni devamlı sıkacaktır, gelecektir. Bunun için bu yapım yanlış diyoruz. Bunu da aynı şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Bakın böyle tuttum. Elim içe doğru dönerse bakın elimi döndürüyorum. Elimi ne kadar güzel kullanırsam o kadar iyidir. Yukarıdan aşağı döndürdüm bakın. Yine aynı şekilde burada bir göz oluşturdum. Gözü oluşturduktan sonra sıkı olması için hafiften çektirirken şöyle bir oturdum ki rahat edeyim. Bakın ne çok sıkı olacak bu e, düğümler, ne gevşek olacak, öyle düşünün. Şimdi sağ taraftan iniş yapıyorsam, yani elimi sağ olarak kullanıyorsam düğümümü sol tarafta atmam gerekiyor. Ama ben solak isem o zaman düğümümü sağ tarafta atmam lazım. Bunun için ben sağdan iniş yapıyorum. Ne yapıyorum o zaman? Sağdaki ipimi getirdim. Benim camadan yaptığım ipin altından geçirdim. Bak aradan geçirdim. Bir tanesinin üstünden bir daha gösterelim. Birinin üstünden, diğerinin altından geçirdim. Bu şekilde yaparak düğümü de yukarıya kaldırmış oldum.
Bu şekilde yan tarafa gelelim. Yine camadan yapacağım. Arkadaşlar camadanı hatırlarsanız gözünüz kapalı dahi yapabilirsiniz. Ee, bakın şöyle düşünün. Üstte olan ip hep üstte olacak. Bunun mantığını yaparsanız her zaman için önemli. Bir daha yapıyorum. Üste getirdim ipi. O getirdiğim ip hep üstte olacaktır. Bakın üstte hiç dokunmadım bile ona. Kendisi üstte oldu. O zaman onu üste getiriyorum gene. Düğümümü attım. Bundan sonra e, emniyet düğümü ya da fazla kalan ipin e, burada bağlanması olarak düşünelim. Yani bana rahatsızlık vermesin, kenara oraya buraya e, takılmasın diye düşündüğüm ip. Bu şekilde ne yaptım? Emniyet düğümü attım diyelim.